Dünyanın en popüler, en çok izlenilen spor müsabakalarının başında gelen futbol, yediden yetmişe çok sayıda kişinin en büyük tutkusu. Futbolu bu kadar popüler yapan şey ise tartışmasız yetenekli futbolcular. Onların yeşil sahada gösterdikleri performansları ve tabii ki de muhteşem golleri. Tüm bu güzel anların dışında futbolda bilimin bile açıklamakta zorlandığı bazı goller atılmakta. Bugünün konusu da bu goller. Gelin vakit kaybetmeden bilimin açıklamakta zorlandığı o muhteşem gollere yakından bakalım. Videomuza Roberto Carlos'un attığı muhteşem golle başlıyoruz. Üzerinden yıllar geçse de unutulmayan bu golde topun nasıl ağlarla buluştuğunu açıklama getirmek çok zor. Fransa ile Brezilya arasında bin dokuz yüz doksan yedi yılında oynanan milli maçta Roberto Carlos Fransa ağlarına uzaktan çok net, sert ve hızlı bir top göndermiş. Bu gol Roberto Carlos'un kariyerinin en iyi golü olabilir. Yıldız futbolcunun inanılmaz derecede falso verdiği topu rakip futbolcular ve kaleci ise sadece izlemekle yetinmişler. Stoper mevkiinde görev yapan Brezilyalı futbolcu Maicon'da sıra. Maicon'un şimdi izleyeceğiniz golüne inanmakta zorluk çekebilirsiniz. Maicon topa öyle imkansız bir yerden vurmuş ki topun ağlarla buluşması herkesi şoke etmiş. Peki siz daha önce Maicon'un attığı bu gole benzer bir gol izlemiş miydiniz? Sırada son yılların en iyi futbolcusu olarak gösterilen Cristiano Ronaldo var. Oynadığı futbol ve attığı gollerle futbol otoritelerinden tam not alan Ronaldo'nun frikik gollerinden bahsedeceğiz. Frikik konusunda rakip tanımayan yıldız futbolcu en zorlu frikik vuruşlarını bile gole çevirmeyi biliyor. Gelin Ronaldo tarafından atılmış ve futbol tarihine geçmiş en iyi frikik gollerine yakından bakalım. Javier Hernandez'in attığı bu golde ise şans faktörü çok yüksek. Çünkü Hernandez topa öyle bir vurmuş ki top önce Hernandez'in kafasına vurmuş, sonra ağlarla buluşmuş. Gelin bu şaşırtıcı golü farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Wendell Lira'ya Puskas ödülünü kazandıran golde sıra. Dünyanın o yıl atılan en güzel golünün seçildiği ödül töreninde Wendell Lira bu ödülü Goianiense formasıyla Atletico Goianiense ağlarına attığı bu golle kazandı. iki bin on beş yılının en güzel golü seçilen bu muhteşem Lira golünü gelin yakından bir kez daha izleyelim. İngiliz forvet oyuncusu Stan Collymore da videomuzda bu ilginç golüyle yer almakta. Zeminin kötü olmasının avantajını yaşayan Collymore bu golü atarak herkesi şaşırtmış. Bildiğiniz gibi kötü zemin zaman zaman futbolculara avantajlar sağlarken dezavantajlar da sağlamakta. Bu gol de buna güzel bir örnek olabilir.
Sırada ilginç bir penaltı golü var. Yurt dışında bir maçta atılan bu sıra dışı penaltı golü izleyen herkesi şaşırtıyor. Çünkü futbolcu topa alışık olduğumuz gibi değil de kendi tarzıyla vurmayı tercih etmiş. Bu penaltı vuruşundaysa futbolcu tüm şansını kullanmış. Kalenin üst direğinden seken top futbolcunun kafasına çarpıp sonra ağlarla buluşmuş. Sırada fırsatçı bir futbolcu tarafından atılmış bir gol var. Topu iyi takip eden futbolcu kaleciden ve direkten seken topa doğru anda doğru yerde vurmuş ve bu güzel golü atmış. Şu ana kadar hiç kornerden atılmış gol görmediyseniz size bir ilki yaşatacağız. Yurt dışında bir futbolcu futbol sahalarında sık görmediğimiz bir gol atmış. Kornerden gol atarak herkesi şaşırtan futbolcunun attığı bu gole bilimsel açıdan açıklama getirmek bir hayli zor. iki bin on sekiz yılında Newcastle Jets ile Melbourne City arasında oynanan maçta Riley McGree güzel ve şaşırtıcı bir gol atmış. İşte o açıklanması zor güzel golü farklı açılardan tekrar tekrar izleyelim. Bilimin açıklamakta zorlanacağı efsane gollerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki bu gollerden en beğendiğiniz hangisi? Cevaplarınızı yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.